Evet değerli dostlar, LinkedIn, YouTube, Twitter ve Instagram kanallarından aynı anda yayınladığımız büyük habercilik örneği Esebze Canlı Yayında. Sizlerle yaklaşık yarım saat boyunca Esebze hakkında konuşacağız. Eğer sorularınız olursa sorularınızı yanıtlayacağız. Aklınızdaki düşünceleri, istek ve önerilerinizi de bu canlı yayını izlediğiniz sosyal medya platformunun altında yorumlar kısmına yazarak bana ulaştırabilirsiniz. Bu yayını tek başıma gerçekleştiriyorum. Moderatör olarak yalnızım ama başaracağıma inanıyorum. Yani 3 aşağı 5 yukarı sistemi biliyorum ama inşallah ufak tefek aksilikler haricinde büyük aksaklıklar yaşamayız ve yayını başarıyla devam ettiririz. Tekraren hepiniz hoş geldiniz. Esebze yatırım turunda biliyorsunuz Şubat 3'ten beri bu süreci devam ettiriyoruz ve gündüz kuşağında saat 14'te, akşam kuşağında ise 21.30'da sizlerle böyle canlı yayınlarda bir araya geliyorum. Biz aklımızdakileri söylüyoruz. Esebze hakkında anlatmak istediklerimiz var. Bunları herkes duysun istiyoruz. O amaçla hareket ediyoruz. Tabii sizin de sorularınız olursa onları da yanıtlayarak şeffaf bir iletişim sağlama gayretindeyiz. Değerli dostlar, paya dayalı kitle fonlaması yatırım turumuzun, ikinci yatırım turumuzun son iki haftasına girmek üzereyiz. 29'da %29'a ulaştık. %30 eli kulağında, 1000-2000 lira daha yatırım olursa şayet %30 olacak. Ama bu 4 milyon hedefimizin geri kalan %70'ini tamamlamadığımızda herhangi bir işe yaramayacak bu rakam. Kampanya başarısız sayılacak ve siz değerli yatırımcılarımıza yatırdığınız paralar iade edilecek kesintisiz. Kalabalık gözüküyorum böyle de o yüzden uğraşıyorum yani. Evet, bu yatırdığınız paralar tekrar yatırımcılarımızın hesabına iade edilecek. Bu da başarısız bir kampanya olarak eğer tamamlayamazsak bizim tarihimizdeki yerini alacak. Çünkü ilk turda %120 başarı oranıyla kitle fonlaması ilk yatırım turumuzu başarıyla tamamlamıştık.
Ama her şirket tarihi boyunca illa hep başarıya koşacak anlamında olmaz. İkinci yatırım turunda da böyle bir yenilgiyle karşılaşmamız muhtemel gözüküyor. Eğer sizler sürpriz yapıp da yatırım yap tuşuna basıp beni mahcup etmezseniz şayet olayın gidişatı bu yönde. Bu tabii ülkemizin içinde bulunduğu sosyal ve ekonomik, sosyoekonomik koşullar nedeniyle böyle olduğunu tahmin ediyoruz. Kişisel bir kusurumuzun, şirketsel bir kusurumuzun, kurumsal bir kusurumuzun olmadığına eminiz. İçimiz rahat. Aslında <clears throat> İstanbul halkının büyük çoğunluğunun seçtiği bir belediye başkanı ve beraberindeki arkadaşları şu an örgüt lideri suçlamasıyla gözaltındayken, ülkemiz böylesine demokrasi adına sıkıntılı günler yaşarken böyle bir konuyla, para konusuyla sizlerin huzuruna çıkmaktan imtina ederim ama maalesef kurumsal işlemler, işimiz, ticaretimizde devam etmek zorunda. O nedenle sizlere de çok bir şey söyleyecek durumda değiliz aslında. Kurumsal işlerimizin devamı açısından söz verdiğimiz saatte sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Tabii bu demokrasi mücadelesinde emeği geçen, çaba harcayan tüm arkadaşlarımıza, başta gözaltında alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu ve arkadaşlarına, içeride hapiste olan, tutuklu olan arkadaşlarımıza, demokrasi için mücadele eden herkese selamlar olsun. O demokrasi savaşımız bireysel olarak devam edecektir muhakkak ama kurumsal olarak sizlerin karşısında e-sebzenin paya dayalı kitle fonlaması ikinci yatırım turuna çıktığını ve bunun için sizlerden yatırım talep ettiğimizi beyan etmekle de yükümlüyüm. Bu da ihmal edilmemeli. Çünkü bizim bireysel mücadelemiz tabii ki ekonomik özgürlüğümüz ve ekonomik gücümüz dahilinde olacak. O nedenle ben bu yayını yapmak durumunda hissettim. Eğer alınan, gücenen dostumuz varsa da beni bağışlamasını istiyorum. Çünkü sağlıklı gıda geleceğin konusu, 20 senenin konusu. En az bu demokrasi savaşımız kadar çok önemli bir konu. Ama ülkemiz böyle yapay gündemlerle Asıl önemli konuları kaçırmakta mahir bir ülke. O nedenle de bu gürültünün arasında sağlıklı gıda diye cılız bir ses de olsa ben buradan o sesi çıkarmaya devam edeceğim. Evet, 20 sene, önümüzdeki 20 senenin en büyük sorunu insanoğlunun beslenmesi teşkil edecek. Çünkü insanoğlu bu dünya üzerinde yaşarken akıl almaz bir para hırsıyla bindiği dalı kesen, yaşadığı çevreyi kirleten, iklimine zarar veren, atmosferine zarar veren, toprağına zarar veren, suyuna, havasına zarar veren bir vahşi mahluk insanoğlu. Bunu emin olun uzun uzun düşünsek de anlayamıyoruz. Bu kitlesel bir hareket. Büyük patronların para uğruna doğayı acımasızca katletmesi. İşte Amerika örneği. Amerika dünya atmosferini ve iklimini en çok zedeleyen ülke ama bu iklim anlaşması vesaire bu tip uzlaşmalardan da uzak duran bir ülke. Ne yani diyor, dünya kirleniyor diye Sayın Trump böyle diyor. Dünya kirleniyor diye Amerika bu uçsuz bucaksız kömür kaynaklarını kullanmayacak mı diyor. Kullan babam anam, sen sarı saçlarını rüzgarda dağıtırken bu dünya üzerinde yaşayan bir yıl günahsız çoluk çocuk da iklim değişikliğinden, hava kirliliğinden, sera gazı etkisinden can versin. Yeter ki senin sarı saçların, lepiska saçların uçuşsun sevgili Trump. O nedenle bunlara da bir şey diyemiyoruz. Gücümüz yetmiyor. Ama dediğim gibi 20 yılın, önümüzdeki 20 yılın ana ekseni içinde, üzerinde yaşadığımız dünyanın kurtarılması, üzerinde yaşayan insan topluluklarının sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşması, gıdanın hakça paylaşılması, insanların hakça beslenmesi. Çünkü maalesef bize dayatılan ve değiştirmeye gücümüz yetmediği sistem, parası olanın daha çok mutluluk, daha çok besin, daha temiz hava, daha temiz su, daha güvenilir gıdaya ulaşmasını mümkün kılıyor. Parasız adam, gereksiz adam misali bu sistem içerisinde yoksulun, fakirin yeri pek yok.
Pek yok değil, hiç yok. Yani herkes kaderine terk edildi. O nedenle biz Esebze olarak sağlıklı ve güvenilir gıdanın tabana yayılması, üreticinin hakça kazanması, tüketicinin bir ürüne değerinden fazla para ödememesi, arada başka insanların haksız yere zenginleşmemesi amacıyla tüm bu dengeleri hassasça gözeten bir yapı olarak varlığını geçen yıl şirketleştirdi. İlk yatırım turumuzda %120 başarı oranını yakaladık ve onun anonim şirket olduk. Anonim şirket olmamızdan ikinci yatırım turuna başladığımız geçen süre içerisinde Esebze 3 kat şirketsel büyüklüğünü artırdı. 25 milyon lira değerlemeyle birinci yatırım turuna başladık. 75 milyon lira değerlemeyle ikinci yatırım turuna başladık. 3 kat büyüyerek devam ettik. Bu yatırım turunda arzu ettiğimiz fon miktarını yakalayıp sermaye artışımızı gerçekleştirebilirsek bu büyümenin misli misli artarak devam edeceğine olan inancımız ve vizyonumuzla çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz. O nedenle sizlerden e-sebzeye yatırım yapmanızı ve bu sermaye artışına ortak olmanızı istiyorum. E-sebze hissedarı olacaksınız, e-sebze ortağı olacaksınız ve e-sebze yarının büyük sektör öncüsü bir firma olduğunda da elbette bugünkü yaptığınız yatırımlar katlanarak size dönüş sağlayacak. Ama şu cümleyi her oturumda <clears throat> sarf etmeye gayret ediyorum bilinçli olarak. Asıl yatırım yaptığınız şey çocuklarınızın, torunlarınızın geleceği olacak. Ekolojimiz düzgün olsun diye uğraşacağız, iklimimiz düzgün olsun diye uğraşacağız. Çocuklarımızın, torunlarımızın üzerinde oynadığı toprak sağlıklı olsun diye uğraşacağız. Çeşmemizden akan suyun kimyasallarla kirletilmemiş olması için uğraşacağız. Soluduğumuz havanın ciğerlerimizi oksijen taşıyıp şifa olması için, temiz kalması için uğraşacağız. Uğraşacağımız konu çok, yolumuz uzun, ulaşacağımız hedef de çok. Bu nedenle bu yolda <clears throat> yalnız yürümenin ne kadar zor olduğunu takdir edersiniz. Sizlerin desteğiyle, sizlerle beraber omuz omuza Sağlıklı bir dünya için, temiz bir dünya için, temiz toprak, temiz hava, temiz su için, temiz gıda için birlikte yürümemiz gerektiğine inanıyoruz. O nedenle de kitle fonlamasını tercih ediyoruz. Yoksa kitle fonlaması haricinde de e-sebzenin ulaşabileceği finansman kaynakları var. Mesela içerisinde yer aldığımız hızlandırma programında Avrupa Birliği kuruluşu tarafından yürütülen ve bizi <coughs> bir nevi Avrupa'nın kabul ettiği bu hızlandırma programında özel sponsorluklar ve yatırım için görüşmeler ayarlayacaklar, ayarlıyorlar zaten. Yani mikro yatırımcılarımız, makro yatırımcılarımızdan haberler alıyoruz, iletişim kurmaya gayret ediyoruz. Tek sermaye artış yolumuz kitle fonlaması değil. Ama bizim tercih ettiğimiz daha tabana yayılan, daha böyle halkın arasında bir şirket olarak e-sebzenin yükselmesi ve varlığını sürdürmesi. O amaçla paya dayalı kitle fonlaması ilk tercihimiz tabii. Başarılı olabilirsek çok mutlu olacağız. Bize yatırım yapan, inanan insanların bu inançlarını boşa çıkarmamak adına elimizden gelen gayreti göstereceğimize dair buradan verdiğimiz söz bakidir, daimdir ve ilelebette devam edecektir. Genç bir ekibimiz var. Kafası çalışan, yeni teknolojileri izleyen, değerlendiren ve bünyemize katmak için uğraşan genç insanlar var ekibimizde. Bu ekip elbette ki yarının e-sebzesinin inşasında ve yol haritasının belirlenmesinde etkilidir. Tüm bu teknolojik gelişmeleri kullanarak, insan yararına kullanarak, insanlığın daha temiz gıdaya, daha güvenilir gıdaya, daha kolay ve daha adil bir şekilde ulaşması için gereken tüm çabayı göstereceğiz. Bunu biliyorsunuz. Bu çabayı gösterebilmemiz için ihtiyaç duyduğumuz fon miktarı 4 milyon. 4 milyonun %29'unu toplayabildik. Geri kalan kısmı için de tamamlanması için de 4 milyon hedefine ulaşmamız için de yaklaşık 15 gün süremiz var. Bu 15 gün süre içerisinde sizlerin yapacağı her katkı muhakkak ki bizleri güçlendirmek adına önemli bir adımdır. Lütfen 1000 lira <clears throat> minimum katılım tutarı az demeden Üst tutarı siz belirleyerek yatırım yap butonuna tıklayarak bizlere online yatırım yapabilirsiniz. Banka kartınızdan, kredi kartınızdan hesaba havale şeklinde değişik seçenekleri de kullanarak bu eylemi gerçekleştirebilirsiniz. Yaptığınız her yatırım ekranıma düşüyor. Anında takip edebiliyorum. Herkese de elimden geldiğince katkıları ve destekleri için teşekkür etmeye çalışıyorum. Bizim nezdimizde değerlisiniz, muhakkak bunu biliyorsunuz. Bu bize yatırım yaptığınız ve finansman artışına katkı sağladığınız için değil sadece, sağlıklı gıdaya, sağlıklı doğaya, sağlıklı dünyaya, toprağa, suya, havaya inanan bir avuç kitleyiz. O nedenle bizim için varlığınız bile kafi, bırakın para yatırmayı vesaireyi. O varlığı muhafaza etmek, bu iletişimi korumak, artırmak, geliştirmek adına elimizden gelen tüm gayreti gösterelim lütfen. Sadece yatırım toplamayla sınırlı kalmayan bir iletişimden bahsediyorum. Sağlıklı gıda adına ne yapılabilir? Sürdürülebilir üretim metotları adına ne yapılabilir? Bu teknolojiyi bu metotlara nasıl ekleyebiliriz, eklemleyebiliriz ve geliştirebiliriz? Devrim yaratacak önerilerimiz ne olabilir? Değer önerilerimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu sorunun çözümüne daha katkı sağlayıcı öneriler ne olabilir? Tüm bunlar adına kolektif bir çalışmayla daha kolay başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. O nedenle sizlerin görüşlerini, istek ve önerilerinizi, geri dönütlerinizi çok önemsiyoruz. Lütfen bize herhangi bir sebeple fikriniz, öneriniz, isteğinizi lütfen ulaştırın. Bizim için bu geri dönütler çok önemli. Oturup üzerinde beyin fırtınalar gerçekleştiriyoruz. Lakin <clears throat> yine tekraren en başa döneceğiz. Çünkü güzel bir atasözü vardır. Gülsem oynasam da oynaşım aklından çıkmıyor der atalarımız. Gülsek de oynasak da aklımızdan ülkenin şu an içinde bulunduğu karmaşa çıkmıyor. İlla ki yüreğimizin bir köşesinde bu demokrasi mücadelesi, demokrasi adına yapılan uygulamalar, ancak demokrasiyle bağdaşmayan uygulamalar ve tüm bu karmaşaya neden, gündem değişikliğine neden olan ülkemizin yaşadığı büyük ekonomik sıkıntılar aklımızın bir köşesinde hep var. Buna ilişkin bunların bizi en az etkilemesi, dolayısıyla siz değerli yatırımcılarımızı da daha az etkilemesi için elimizden gelen tüm gayreti bu konuda da sarf ettiğimizi bilmenizi istiyoruz. Gereken tüm önlemleri alıyoruz.
Ekonomik tedbirlerimizi uygulamaya sokuyoruz. Ama bizim soktuğumuz ekonomik tedbirler vesaire Mehmet Şimşek Beyefendinin uyguladığı program gibi afaki sizleri aldatmaya yönelik gün geçsin babında oyalamaya dayalı yöntemler değil. Bizimkiler reel, günün gerçeklerini ve siyasi gerçekleri de yorumlayıp özümseyip aldığımız tedbirler. Bu konuda da yeterince başarılı olduğumuza inanıyorum. Büyük devlerin bile sallandığı, çok uluslu ortakları olan büyük dev firmaların bile konkordato ilan ettiği günümüzde Esebze tüm bunları aşarak 3 kat büyümeyi de pozitif olarak üzerine ekleyerek bugünlere geldi. Kendi ayağının üzerinde durabiliyor. Bu ayağının üzerinde durma olayını daha da geliştirerek devam ettirecek. Ama bu finansmana, bu sermaye artışına da ihtiyacımız olduğu gerçeğini sizlere hatırlatmak isterim. Çünkü ayağımızın üzerinde duruyoruz, evet, ama istediğimiz gelişme, beklediğimiz hedefler, ulaşmak istediğimiz vizyon bizden hız bekliyor. Bu hızı artırabilmek adına bu finansmana ihtiyacımız var. Yoksa hayatımız buna bağlı olduğu için değil. Bu ikisi arasındaki önemli farkı lütfen size anlatayım. Hayatımız buna bağlı değil. Esebze yaşamını devam ettirecektir. Bu fonlamada başarılı olalım olmayalım, Esebze diye bir varlık Türkiye'deki yerini koruyacaktır. Kaldı ki son günlerde aldığımız güzel haberlerle sadece Türkiye içerisinde kalmadığımızı, Avrupa'nın da bizi fark ettiğini belirtmeliyim. Dolayısıyla hayatta kalma şansımız daha yüksek, ayakta kalma şansımız daha yüksek. Ama eğer sırtımızı halka dayarsak, tabana yayılmış bir finansmanla sermaye artışımızı sağlarsak, ulaşmak istediğimiz hedeflere daha hızlı koşar adımlarla ulaşacağımızı buradan belirtmek isterim. O nedenle sizlerden yatırım talep ediyoruz. O nedenle sizlerden yatırım yap, Esebze ortağı ol butonuna tıklamanızı talep ediyoruz. Peki bu işlemi nereden gerçekleştirebilirsiniz? SPK'nın onay verdiği aracı kuruluşumuz var. Fongogo. Fongogo.com adresi üzerinden Esebze'nin kampanya sayfası mevcut. Bu kampanya sayfasına girdiğiniz takdirde tüm finansal tablolarımız görebiliyorsunuz. Fon harcama takvimimizi ve programımızı görebiliyorsunuz. Alınan paranın nerelere, nasıl, ne zaman harcanacağına dair şeffaf bir öngörümüz var. Geleceğe ait öngörülerimizi, vizyon planlarımızı görebiliyorsunuz. Hedeflerimiz nelerdir ve hangi sürede bunları gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz? Bunları belirten dokümanlar mevcut. Tüm bu evrak, tablo, dokümanları oturup incelediğiniz vakitte zaten size aklınız, mantığınız yatırım yapmanız konusunda pozitif bir öneride bulunacaktır. Buna da inanıyorum. Bu rasyonel aklın size yaptığı öneriye lütfen uyun ve yatırımınızı gerçekleştirin. Siz de bu karmaşık gündem içerisinde sağlıklı gıda, sağlıklı dünya, sağlıklı hava, su, toprak diyen o azınlık kitlenin içerisindeki yerinizi alın, omuz omuza birlikte mücadele edelim. Çünkü vaziyet, durum şunu gösteriyor ki güzel günler biz mücadele etmeden gelmeyecek. Kendi kendine bize hediye edilmeyecek. İlla ki bunun için bir mücadele göstermemiz gerekecek. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk halkına zahmetsizce ikram ettiği demokrasinin ne hale geldiğini gördükten sonra bazı güzellikleri korumak, bazı güzelliklere ulaşmak, bazı güzellikleri elimizde cebimizde tutabilmek için savaş vermemiz gerektiği gerçeği daha ayan beyan ortada. Zahmetsiz pek değer olmuyor bu işlerin. Demokrasiye halkımızın nasıl davrandığı ve bizi ne günlere getirdiği ortada. Primitif bir toplumuz, maalesef kabile aşamasındayız. Henüz bir millet özüne kavuşmuş, millet kriterlerine kavuşmuş bir toplum değiliz. Afgan, ben söylüyorum, Afgan halkının terlik giyiyorlar, biz ayakkabı giyen modeliyiz. Onun için de böyle burnumuz pek çamurdan, boktan çıkmıyor. O nedenle elimizdeki değerlere sahip çıkmak, daha güzellerini hak etmek için mücadele vermek zorundayız. Sizlerden tek ricam, tek temennim bu verdiğimiz mücadele sırasında bizlere katılmanız ve o azınlık kitle olarak omuz omuza birbirimizden güç olarak dayanışarak bu mücadelenin şiddetini, volümünü artıralım. Hedeflerimize biraz daha hızlı hareket edelim. Hedeflerimize de koşar adımlarla gidelim ve güzel sonuçları artık görelim yahu. Yeter yani, bekle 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 ömrümüz tükendi. Bu yoğun mücadeleyi biraz daha yoğunlaştırarak artık çocuklarımız, torunlarımız güzel günler görsün bari. Onlara güzel, sağlıklı, temiz dünya bırakalım. İklim felaketiyle hayatlarını mahvetmeyelim. Sahte gıdayla, tağşiş gıdayla, taklit gıdayla vücutlarını harap etmeyelim. Gelin Sağlıklı gıdayı üretimden sofranıza gelene kadar kolay ulaşılabilir bir hale getirmemize siz de paydaş olun, siz de ortak olun, bize katılın. Çok daha fazla, biraz daha siyasi gündemin de etkisiyle çok daha fazla sürdürüp bu yayını en azından kendimi riske etmek istemiyorum. Çünkü gönül susmuyor. Susmadıkça da başımıza gelecek felaketlerin boyutunu hayal edemiyoruz. Çünkü hayal kurmanın bile ötesinde sürrealist bir ortam günümüz. Bu sürrealist ortamda başımıza gelecekler bizim hayal gücümüzle değil, karşı tarafın bizim hakkımızdaki hayaliyle o kadar geniş şeyler ki biz yetersiz kalıyoruz. O nedenle çok sündürmeyelim bu programı, çok sürdürmeyelim. Kısa ve öz, nihai olarak sizlerden temennimi bir cümleyle dile getirip ondan sonra da veda edeyim. Bugünün güzel sonuçlanması için gelişmeleri takip edelim hep birlikte. Toplumsal duyarlılığımızı kaybetmeyelim. Olaylara lütfen tepki verelim. Sadece Twitter'dan üzgün surat emojisi paylaşılarak sağlıklı gıda da korunmuyor, demokrasi de korunmuyor. Bunu unutmayalım. <coughs> Nihai <coughs> bir cümleyle özetleyeceğim temennim şudur sizlerden. <coughs> E-Sebze'nin fongogo.com sayfası üzerindeki kampanya sayfasına girin ve yatırım yapın. <coughs> Hepinize sağlıklı günler diliyor. Yayını burada sonlandırıyorum. Akşam kuşağında 21.30'da tekrar bir araya gelmek dileğiyle hepinize iyi günler, sağlıklı günler.